Evet arkadaşlar, bugün sizinle Real Gangster Crime hataları videosu çekeceğim. Ama arkadaşlar e, bunda ilk olarak arkadaşlar birazcık oynayacağız. Yani e, direkt şey yapmayacağım. Bildiğin böyle direkt o hataya geçmeyeceğim. Birazcık böyle şeye gideceğiz arkadaşlar. Nasıl diyeyim? E, oraya uçacağız. Askerlerin bulunduğu yere gideceğiz. Onun ardından da arkadaşlar şey yapacağız. Ne derler? Ee, de, mevzu yapacağız yani. Tahmini e, on on beş dakika bir video olacak. Yani normal bir süre. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Benim hiçbir videom on beş dakikadan uzun değildir. Bunu da söylemek istedim. Yani tam on beş dakika, tam olarak on beş dakikalık videolar çekmiyorum ama e, yani on beş dakikadan e, uzun değildir hiçbir video. Tamam. Şimdi buradan silah çekelim. Oo, mermimiz bayağı bir azalmış. Gerçekten azalmış bayağı. Baksanıza. iki yüz otuz iki ne? Bildiğiniz mermi bitmiş ya. Biraz beni göremiyor salak. Ben de ondan buradan vurayım da. Hiç okumayacağım. Hayır. Keşke kabul etmeseydim. Öldü mü? Onu Biraz donabiliyor oyun. Kusura bakmayın. Ama neden ne yap yapacağımı görüyorsunuzdur. Yani donsa da kassa da ne yaptığımı görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Vurma, vurma, vurma. Allah'ım ya. Sonrası ne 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 diye devam ediyordu diye düşünüyorum. Yani bu müziği bir yerden çalmışlar gibi geliyor. Şimdi bunu patlatacağım, acaba bir şey yapacaklar mı? Ambulansı patlatacağım bildiğiniz ya. Mermi alayım ya. Mermim bitti resmen ya. Bitti resmen ya. Kalmadı. Allah seni versin. İşten de çekeyim. Tabii. Tamam. Hadi. Oha abi bayağı almışız. Bu kadar aldığımızı düşünmüyordum ben. Neyse harcamayalım. Kalsın cebimizde. Paramız azaldı. Hayır ya. Abi sekiz yüz dolar ne ya? on iki bin dolar var verebilirim. Hayır. Ben bunu kabul etmiyorum. Para kazanacağım ben. Bir buna ayağımla vurayım. Tokat atayım. Bakalım ne olacak. Ayağımla vurayım daha doğrusu. Tokat ne bilmiyorum ki. Hayır. Tabii hareket etmez. Zaten koskocaman bir şey yani. Hatta arabaya bile vursam araba hareket etmeden etmemeli ama bu oyunda farklı yapmışlar. Normalde ayağım kırılmalıydı ama kırılmamış. Arabayı da vurduğumda kırılmaz ama Tamam. Kızı vurabiliyor muyuz? Kıza veriyoruz, hiçbir şey olmuyor. Sub Shifty. Drag Race. Drag yarışı gibi bir şey yani. Sesi çok fazla, bu kadar ses geliyor derseniz e, yeni size tanıtacağım e, iyi bir uygulama biliyorum. Böyle ses artırma uygulaması. E, videonun sonunda belki gösterebilirim size. Ama şimdilik göstermeyeceğim. Yanlış duymuş, hadi hadi. Beş tane kalbim. Aldık. Arkadaşlar. Patlıyor resmen kalbim. Yemek kokusunu anlıyor musunuz bilmiyorum ama kalbim yanmaya başlıyor resmen ya. Abi bu ne? Abi resmen araba mı verdiler şu an bize? Abi araba mı verdiler acaba? Abi hiçbir şey bilmiyorum ya. Şimdi açılacaktır. Araba mı verdiler acaba? Bir bakayım. Abi ver, verdilerse resmen mutluluktan öleceğim. Abi resmen bize araba verdiler. Anlayabiliyor musunuz? Resmen canım en sevdiğim arabayı almışım ya. Allah'ım. En çok da almak istediğim araba buydu zaten. Bedavaya araba kaptık işte. Bildiğiniz bedava araba. Hem de kendi arabamız olduğu için çalmaya da gerek kalmayacak. Yeter artık ya. Ben en iyisi sesi keseyim ya. Ses kulağımı şişirtti resmen. Tamam.
Ama resmen kulağım patladı ya. Artık o e, dediğim şeyi yaptık. Şimdi bir yerde park edelim. O dediğim hatayı deneyelim. Birçok yerde deneyeceğim bunu. Bir yerde değil. Mermi var ama biliyorum zaten bu başka mermi. Bildiğiniz bunun mermisi değil diye biliyorum. Bu, oradaki biz bizde olan e, yani bizde şu an e, bulunan e, tabancanın mermisi değil. Onu biliyorum. Çünkü denemiştim ben bir defa. Hiçbir mermi atmadı, artmadı. Galiba normalde ben bunu yaparsam bana e, böyle ne bileyim dandik bir şey vermeliler yani. Dan, ama bu araba dandik değil, bildiğin bildiğin e, mis araba ya, mis gibi fıstık gibi araba ya. Benim zaten favori e, en çok sevdiğim araba Audi zaten. Ondan sonra da Lamborghini geliyor. Ondan sonra da Ferrari. Şu rampadan uçar ya bu araba. Hızına baktım, hızlı hızlıymış. Al işte. Allah'ım ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya. Ne hallere düştük ya. Şansa bak. Gerçekten oyun bizim şansımıza mı yaptı yoksa gerçekten böyle miydi? Ay yok. Buradan ayağımızla vurmalıyız bunu çünkü yana gitmeli yani. Hayır gitmiyor. Bu araba ağır araba herhalde. Tamam, koşalım, koştuğumuz zaman gidiyor herhalde. Ee, gene arkadaşlar ilk olarak burada deneyelim. Umarım arabayı çalmazlar ya. Arabayı zaten zaten çalışsak da oyundan çıkıp yeniden geldiğimizde bu zaten bu araba bizim olacak. Çünkü zaten bizim arabamız zaten. Çalmaya da dediğim gibi ihtiyaç olmayacak. Göz gibi arkadaşlar çok garip bir şekilde çok garip bir şekilde bu nedense üstte dayanıyor. Alttan görüyor musunuz bilmiyorum ama oyunda sizde pek iyi gözükmeyecektir. Eğer telefondan izliyorsanız, yani iki bin yirmi bir telefondan izliyorsanız e, çok küçük, ekranın çok küçük görüneceği için e, pek göremeyebilirsiniz ama altına birazcık daha dikkat ederseniz havada kalıyor.
Buna da çok e, dikkat etmek istemiştim. Ve size de göstermek istedim ve size gösterdim. Arkadaşlar aslında bu işinize yarayan bir şey. Yani eğer e, bir yer çok uzunsa veya arabanız e, arabanızla bile geçseniz e, çok az bir e, yer kalsa o zaman onun üstüne çıkabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi kısıtlı yerlerde. Yani diyelim her yerlerde olmuyor. Mesela diyelim oradaki e, metro yerinin üstüne çık çıkmak olmuyor artık. Yani onun için yüksek bir araç bulmanız gerekiyor. Bir burada da deneyelim. Burası dans etme merkezi mi bilmiyorum, öyle gözüküyor. Arabacığım benim, arabacığım, arabayım. Benim şirin arabam benim. Hadi şimdi burada da deneyelim. Gelin. Bakın e, şimdi burada da yaptığımızda yine aynı şey olacak. Bakın. Göz gibi yine aynı şey oldu. Garip bir hatamış ama neyse. Galiba e, bunun üstüne çıkmak oluyor ya, bazı e, kızlar çıkabiliyor oradan veya erkekler, bilmiyorum. Rastgele insanlar. Herhalde e, ilk olarak oradan başlamışlar ama e, bence yanlışlıkla e, orada paste yapmışlar. Paste ne, ne derseniz e, ilk olarak e, Windows e, X P'deyseniz veya başka bir şeyindesiniz, yani Windows e, X P için söylüyorum. Diyelim ki üstte e, böyle şey var. E, böyle diyelim ki bir şey çizdiniz değil mi? Üstüne sağ tıklayın seçmek, e, ülke olarak seçmeyi deyin. Ondan sonra üstüne sağ tıklayın. Orada e, kopya olacaktır. Kopya basın. Sonra e, sağ tıklayın. E, ondan sonra orada paste diye basın. O zaman kopyalanacaktır. Ama e, eğer e, girdiğinizden beri bir e, şey kopyalamadıysanız o pas e, o paste e, gri olacaktır. Çünkü seçmediğiniz için. Yani seçmek için de copy e, düğmesinden e, düğmesini kullanabilirsiniz. Baya bir Windows öğretici olmuşum yani, neyse. Şimdi kopyalamak için e, bu dediğimi yapabilirsiniz. Ve bu arada eğer şeffaf seçim yapmak istiyorsanız e, o şeye gelin, e, o, nasıl diyeyim, e, yukarıdaki menülere gelin. E, en alttakinde o e, böyle işaret olacaktır. Onu değiştirin. Görüşürüz arkadaşlar.